As the storm carries on up high, and the clouds roll.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bu videomda Sky Wars oynuyorum. Skywars'ın ikinci bölümündeyiz. Yanımda yine kardeşim var, Ali var. Hoş geldin Ali. Nasılsın Ali?
Hoş bulduk.
İyi misin kanki?
İyiyim kanki. Seni sormalı.
İyi mi Go?
Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes.
Mügo.
Hemen ortaya basıyoruz.
<laughs> Beni buraya çağırıyorsun değil mi Go?
Evet.
Lan kaçıncı mi oldu lan bu?
Aa, rahat 5 oldu.
Bayağı bir oldu. <laughs> Rahat 5 oldu. Aha, Gapple çıktı ama kılıç yok. Mügo ortaya basmak zorundayım çünkü kılıç yok. Aha, bir dakika. Kılıç var lan, kim kılıç yok diyor.
Sen diyorsun.
Çaktırma. Ya bu insan, bunlar benimle uğraşacak gibi tiplerden belli.
Pek seninle uğraşsalar iyi.
<laughs> Oğlum ben de sağda solda şu an ama girecekler. Öyle hissediyorum. Lan hadi. Hadi.
Adam ortaya gidiyor, düşüreceğim bir dakika.
Ben ortadayım. Ortadayım.
Düştü. Düşürdüm. Lan adam düşmüyor aşağıya.
Düşüyor. Lan nasıl düşmüyor?
Adam aşağıya düşmüyor. Gördün mü?
Aynen.
Nasıl yapacağım? Ben ok sıktım düştü. Bir daha geri şey yaptı.
Vallahi aga bilmiyorum artık.
Aa, adam geliyor, onu düşüreyim bir dakika. Sen oraya adam gelecek. Ben adamları düşürmeye çalışayım. Sen de ortadaki chest'e.
Aynen kanki, maksat ikimiz kalak değil mi?
Evet. Lan geldi geldi geldi.
Adam geldi. Aha. Hadi kestim aga. Vallahi kestim ha adamı. Vallahi şapırt diye kestim hem de. Aha demir kılıç. Şimdi kralı gelsin. Hadi bir zırh. Lan zırhım var doğrusu da.
Abi adam daha geliyor.
Nerede?
Geldi geldi geldi.
Geldi mi?
Ok sıktım. Geldi geldi.
Hadi. Vallahi çattı. Çat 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 çat. Kestim. Aga kestim.
Helal helal helal.
Vallahi güzel gidiyor ha.
Süpersin.
Aga kaç kişi var? 6 kişi mi var? Adam aşağı atladı geri. <gasps> Abi yay. Aga ne olur yay. Aha hadi hadi. Uçurdum. Aha uçurdum, ibneyi dedim, kestim. Abi çok iyi.
Süpersin ya. İşte budur.
İçimden bir şu an prolog fışkırıyor. Adam geliyor mu?
Adam geliyor. Onu öldür.
Oğlum yer yok lan, 80 gapple var kanki. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Aga dikkat et. Abi yay çıksa adamlar çatır çatır. 35 tane okum var. Yayın var mı? Var.
Var.
İzle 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 şimdi. Olayı izle. Bak bak, sen geldin mi buraya? Dikkat et, sen bekle, sen bekle.
Gelecek mi?
Sen bekle aga.
Kartopu atıyorum.
Yani oradan düşer mi manyak? 5 kişi. Bak şimdi adam şuradan yol yapacak. Bak ben, adam sana bakmıyor şu an. Bir dakika bir dakika, bekle bekle bekle. Sana bakmıyor. Bakıyor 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 bakıyor.
Öyle öküz gibi bakıyor.
Bekle aga, adam.
Şimdi Migo. Bekle bekle bekle. Bak sana yolunu hazırlıyorum ben.
Geldim geldim ya, geldim sayılır.
Tam yol yaptım. Heh, gel aga.
Tamam. Atlıyoruz.
Tamam. Aha adam.
Bana bir şeyler bıraktın değil mi?
Adam uçuyor. Yes. 4. 2 kişi kaldı. Hani diğer velet nerede bilmiyorum. Bak şurada yerde eşyalar var. Eşya eşya.
Aa, adam orada. Ok sıkıyor, ok sıkıyor.
Ya kralına gider ya. Heh. Hadi. Vay ağzına sıçayım. Bekle ben adama yol yapıyorum. Bana bak. Adam bak, adam bak, adam bak. Aga çabuk çabuk adama bak.
Gördüm. Geliyor arkanda, arkanda, arkanda.
Ben arkamda oldum biliyorum da. Yol kapattı.
Kapattı portadan.
Lav var mı kanka? Ona sen lav çökmen lazım.
Var, lav var. Dur dur. Dur bekle, bende bende.
Git o adama lav çök kanki. Hadi videodayım.
TNT var, TNT, TNT var bir dakika.
Lan oğlum öküz müsün?
Çakmak var mı?
Aga çakmak var bir dakika.
Ya çakmak ver, çakmak ver. Acele et.
Aga gel gel.
Neredesin? At at çakmağı atsan at at. Şimdi yapacağım.
Lan oğlum hayvan ya.
İzleyin.
<laughs> Evet ay yine bu sefer videonun adı Psikopat Ali olacak. İlk video, ilk videonun şeyi ilk videoydu. Arkandayım kanki, sen ölürsen keseriz. Lan oğlum oraya patlatacak, kaç lan lan kaç. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Lan patlayan şeye bak ya. Ha, hadi hadi kestim. Adam canı gitti herhalde çünkü bunlar erken ölmesi lazım değil mi? Değildi. Bence adamın canı gitti kanki.
Tabii gitsin artık.
<laughs> Bırak da gitsin.
Üstünde TNT patlattı.
<laughs> Bak hadi diğer adamı keseceğim hadi. Bana bak.
Görüyorum bir dakika.
Adama bak sen, sağdan soldan bir şey sıkmasın. Çabuk çabuk çabuk. Ya aga sen. Sen ananı satayım adam.
Tamam geldim. Sıkıyor sıkıyor, ok sıkıyor. Kaçıyor kaçıyor ya daha iyi.
Tamam sen bak adama.
Tamam ben de geliyorum. Ben adama.
Sen gelme adama bak diyorum şu an.
Tamam. Adam dur pusmuş pusmuş, hayır hayır.
Lan sen bak adama, dur dur bana bırak.
Duvar çekiyor, duvar çekiyor. Tamam tamam, sen de sen de sen de her türlü. Ok sıkayım ben de bir dakika.
Sık sık. Ya o mal nasıl kesecek ben onu anlamaya çalışıyorum.
Kılıç kılıç olta atıyor, olta atıyor.
Aynen. Ay <gasps> ay ay ay. Ay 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 aman abi öleceksin. Ama bak ya bak Ahmet Ağa'nın dedi. Bak Ahmet Ağa'yı var ya izleyince ağzıma takılıyor. Yemin ediyorum Ahmet Ağa'yı ne zaman izlesem ağzıma takılıyor. Ay düşüyordum.
Abi hiç
Ay ne lan ay aynı şey gibi yaptım. Lololor gibi.
Ay Halit çıkma.
Hadi. Katniss. Katniss attım adama. Yayla kestim. Şimdi bu ortaya geliyorsun sen, ben seni bir harcıyorum, sen bana işkence yapmıyorsun tamam mı?
Okey.
Bak işkence yaparsan bak video çekma.
<laughs> Ben en üstteyim.
<laughs> Yok oğlum saçmalama.
Gel al.
Ağzına sıçayım ben ne yapayım sana oradan?
Atladım.
Hadi bir.
Bekle, hayır.
Bak kart 10'a kadar sayıyorum, tamam mı?
Bir dakika. Canım, ben can çoğaltıyorum şu anda.
10'a kadar sayıyorum. 1 2.
Bu elde iki adam ben kestim. 3 4 4 adam rahat sen kestin ya. Bir dakika.
Aynen aynen. Oğlum maksat ikimiz salak. Ya da işte video çıksın hadi. 1 2 3 4. Bekle vurma. 5 6 7 8.
Tamam.
Tam karşıya geç, arkaya geç. 9 10. Go. Ağzına sıçarım Aliş. İşkence yapma ha. Allah. Çı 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 çı. Allah hiç vuramadım lan.
Gördüm.
Allah'ım niye çıkamıyorum? Allah. Lan Allah. Gidiyorum. Ölüyorum ben. Ha. Allah gapple yiyeceğim. Oğlum niye lav döküyorsun şimdi map'e? Geliyorum. Lan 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 lan. Kim kesti?
Oh be.
Heh, kestim bu, neyse. Evet arkadaşlar, 13 kalbim vardan ikinci partta görüşmek üzere.
Alırsın lan.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci parttayız. Yine aynı map'teyiz. Kanki bak, aha vallahi ortadan ben basabilirim. Maksat yanındaki adamlar görmesin. Sen neredesin? Ben seni göremedim. Ben seni deli gibi deli gibi, tamam.
Ben de.
Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın?
Başlıyoruz.
Aha vallahi taş kılıç.
Oo, demir kılıç.
Nasıl bir piçsin ya?
Ya işte şans. Herkese bulunmayan şey.
Bak şans. Hani şans diyor, ağzına sıçarım. Ortaya gidiyorum. Adam görürsem araya gittim. Çok hızlı gidiyorum. Hadi. Hadi. Hızlı ve seksi, hızlı öfkeli. Ortada. Allah, ortadayım. Vallahi son anda paçayı kurtardım. Kanki koş. Kanki koş. Aga lütfen yetiş.
Ortaya geliyorum ama birinde ok sıkma ihtimali var.
Aga ben dışarıya geçiyorum biraz. Galiba ikili takım.
Taklaya geliyor.
Hadi. Düşmedi piç. Aha demir pantolon.
Tamam, bir şey yapacağım. Adam ok sıkıyor ya, al işte.
Allah. Uçurdum vallahi, adam kesemedi, uçurdum ya. Vallahi adam hava yolları şeyim gibi gitti ya. Dedi abi ben git ne yapayım bilmiyorum, ölüm gidim dedi ya. O derece acıdım adama ya. Kanki sen gelme, sen ortaya gelme.
Şu adama dikkat.
Ben adamları alırsam. Aha.
Kestim. Hadi lan demir bot ben daha zorsuzdan ben de demir bot var.
Lan aşağı düştüm lan.
Ağzına sıçmayı ya. Adamlar iki itim geliyor.
Gelirken.
Allah. İki tane kız. İki tane kız. İki tane seksi kızlar. Seksi kızların ikisini yere düşürdüm.
Süper.
3 ve 2 kişi olması lazım. <gasps> Allah yere düşüyordum ha. Kalpten gidiyordum kanki.
Hisset.
Vallahi var ya. Dedim ben gittim ya. Dedim ben gittim. Bak hele yine yazıyorsun ha.
<laughs> Yok ya.
Allah. Oğlum yay yok mu ya? Ben yay çıkarmamış mıydım daha demin? Heh burada. Şimdi bütün okları toplayalım. Heh. Şimdi bura. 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 Tamamdır. İyiyim. Şu an böyle CTRL yapayım da adamlar görmesin beni. Lan oğlum gelin lan ortaya. Ben mi gideyim yani illa? Gidim yanınıza kesin mi sizi? Yalnız o değil de adam niye yok? Adam AFK. Ya abi adamı kesemedim ya.
Öldün mü?
Yok lan. Aa kazandım hele. Vallahi bok gibi kazandım, adam ne uğradığını şaşırdı. Neyse arkadaşlar 3. partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar son parttayız. Kanki. Bu map'in ağzına sıçayım. <laughs> Mugo.
<laughs> Çok iğrenç bir map'teyiz şu anda.
Allah cezasını versin bu map'in yapanın ya. Kılıç da yok. Kılıç yapayım aslında şuradan kendime. Tahta kılıç diyorum. Oyuncakla mı oyun yok? <laughs> Adam ortaya gitsin. Bunun umrunda değil.
Ben ortaya gidiyorum.
Yere attı. Allah! Adam pot atıyor la.
Adam bana da attı. Düştüm ya.
Vallahi Migo devam ediyorum.
<laughs> Kar topuyla.
Bana da tecrübe iksiri atarak düşürmeye çalışıyordu manyak.
<laughs> Tecrübe iksiri direkt aşağı düşer ki sana doğru gelmez.
Oo! Allah adam CTRL'e basacağım. Hadi. Kestim. Abi inşallah adam yoktur. Adam yoktur derim, adam olur.
Yok. Bunlar iş görmez. Heh. Bana iş gören chestlerden <gasps> Allah düşürdüm. Lan ağzına. Heh.
Hadi ölsene, sen hala yaşıyorsun.
<laughs> Aa iki kişi kaldık. Vallahi iki kişiyiz aga.
Öleceksin.
Ağzına sıçayım, beddua etme.
Bu kafayla fazla
<laughs> Oğlum şu lafı deme artık, parayla mı ettiriyorlar ya. Aga iki kişi var. Ya şey oldu. Bak konuya falan girmedik ya. Konuya şimdi girelim. Adana'da yaşıyoruz gençler. Allah, adam orada.
Patlıyoruz her gün.
Maalesef.
Adana burası, ayık olun.
Adamdan niye kaçtım onu anlam veremiyorum şu an. Seyhan'dayız zaten, aramızda 300 metrelik bir fark var. İyi. Aha olta.
Çok fazla ya, yürüyemiyorum.
<laughs> Üşeniyoruz. Aha. Bak adam orada bana pusuyor. Lan sen kime şekil yapıyorsun lan?
Kime şekil yapıyorsun?
Hadi. Hadi.
Öldüm.
Kes.
Öldüm.
Kestim. Neyse arkadaşlar, gel kanki pozumuzu verek.
Gel poz verelim.
Pozumuzu verelim mi go? <laughs> Lan ağzına sıçayım.
Pat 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 pat. Dur kaç şurada.
Lan gel lan şuraya.
Geldim geldim.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Özellikle like atın.
Aynen, özellikle like atın arkadaşlar. Kanki demek istediğim bir şey var mı?
Like atın gençler. Like.
Like atın yeter diyor arkadaş. Kendinize iyi bakın, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.